Allah'a sığınacağız. Durum ne kadar zorlu olursa olsun taviz vermeyeceğiz. Namusumuzdan, dinimizden taviz vermeyeceğiz kardeşler. Bakın bir olay, yaşanmış bir olay nakledeyim. Halifemiz Ömer radıyallahu anh daimi olarak her namaz vaktinde hemen arkasında bir genç vardı. Bu gencin özelliği hemen ilk safta. Bizim gençler hep en arka safta. Bu gencin özelliğine halifen namaz kıldırmaya geçtiği anda hemen arkasına geçiyor. Çünkü ilk saf biliyorsunuz. Saflar ne kadar öndeyse sevabı arkaya doğru azalır. İlk saf yüz sevap alır. Sonra arkaya doğru yetmiş beş ve elli sevap diye devam eder. Genç hep arkasında. Hazreti Halifemiz ne zaman selam verse genci görüyor. Ve çok memnun oluyor. Genci çok seviyor. Bu gence kancayı takmış bir kadın var. Kadın bu genciden, gençten murad almak istiyor. Tıpkı Züleyha'nın Yusuf peygamberimizden murad almak istemesi gibi. Fakat gence birkaç mektup yollamasına rağmen, birkaç defa evine davet etmesine rağmen genç zinadan korktuğu için evine gitmiyor. Derdini, kadın derdini bir koca karıya anlatıyor. Koca karı diyor ki ben o çocuğu sana getiririm. Ya nasıl getirirsin falan. Ben o çocuğu sana getiririm. Sen yeter ki bana ne vereceğini söyle. Seni ihya ederim, ben zengin bir kadınım diyor. O kadın. Genç namazdan çıkınca evine doğru giderken bu koca karı bağırıyor. Allah'ı seven bir kul varsa bana yardıma koşsun. Genç diyor ki ne var ablacığım, teyzeciğim ne var? Mesele nedir? Yapabileceğim bir şey var mı? Kardeşim evime bir hayvan kaçtı. Korkuyorum. Çıkartamıyorum dışarıya. Lütfen evime girip şu hayvanı çıkartır mısın? Genç dedi ki tamam. İçeriye bir girdi. Koca karı kapıyı çekti. Arka taraftan kapıyı kilitledi. Dış taraftan kapıyı kilitledi. Şimdi genç içeride kaldı. İçeride kim var? Tuzak kuran kadın. Kur'an Kur'an diyor ki siz kadınların tuzağı pek çetindir. Yusuf Aleyhisselam'ın tuzak kuran Züleyha var ya, Züleyha'nın kocası Züleyha'ya söylüyor. Şimdi Züleyha diyor ki o bana sahip olmak istedi. Kadının kocası diyor ki ya bu, bu çocuk çok namuslu bir çocuk. Böyle bir şey yapmaz. Orada bir bebek konuşunca, Yusuf Aleyhisselam'ı temizi çıkartınca, bebek şöyle deyince, eğer Yusuf'un gömleği önden yırtıldıysa Yusuf kadına sahip olmak istedi. Yusuf'un gömleği arkadan yırtıldıysa kadın Yusuf'a sahip olmak istedi. Yusuf kaçmaya çalıştı. Konuşan bebeğin, kundaktaki bebeğin sözleri bu. Efendi bir baktı, gömlek arkadan yırtılmış. Ve kullandığı cümle şu: siz kadınların tuzağı pek çetindir. Kadın kardeşlerim lütfen kızmasınlar, alınmasınlar ama hakikat bu. Allah yalan söylemez. Siz kadınların tuzağı pek çetindir. Öbür kadın bak parası var, gençliği var, güzelliği var, çocuğu tuzağa düşüremiyor. Ama o koca karılar yok, bu koca karılar. O koca karılar var, yatacak yerleri yok bunların.
Bir kadın bir sıkıntısından bahsediyor. Bir tane tanıdığım, tanıdığım büyücü var. Püf, bir büyü yapıyor. Ayağına getirir, köpeğin yapar seni. O çocuğu senin köpeğin yapar diyor. Yatacak yeriniz yok. Koca karılar, yatacak yeriniz yok. Büyü yapan, yaptıran dinden çıkar. Üç defa hacca gitmiş kadın büyü yaptırıyor. O adam senin köpeğin olacak diyor. Sana bir büyücü buldum diyor. Leyla. Leyla uçmuş Leyla. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın gencin üstüne atlıyor, sarılıyor. Diyor ki sana böyle bir tuzak yapmak zorunda kaldım. Bir hile yaptım çünkü beni görmezden geliyorsun. Beni engelliyorsun. Bana muradımı ver. Çocuk dedi ki ben Allah'tan korkarım ve seni istemiyorum. Kapıyı aç, gitmem gerek. Kadın isteğini güzellikle alamayacağını anladığında çirkinleşti. Çirkefleşti. Ve şöyle dedi. Eğer şu anda benim isteğimi vermezsen, benim sevdama karşılık vermezsen, bağırırım, bütün bu sokağı başına toplarım ve bana zorla sahip olmak istediğini söylerim. Siz olsak ne dersiniz? Ya aman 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 adımız çıkar, millet üstümüze atlar, linç oluruz falan. Ne dersiniz? Genç dedi ki ne olacaksa olsun, ölürsem bile şehit olurum. Ben kötü bir şey yapmadım ki. Ne yaparsan yap. Kadın bir çığlık attı, bir bağırdı. Bütün mahalle toplandı. Kapıyı açtılar. Kadın dedi ki bu genç bana zorla sahip olmak istedi. Genç dedi ki Allah'tan korkarım. Vallahi bu kadın yalan söylüyor, bana iftira atıyor. Fakat kim erkeği dinler? Biliyorsunuz dünyada her zaman erkekler ikinci sınıftır. Bizi kimse dinlemiyor. Kadınlar ne diyorsa dinliyorlar. Ülkemizde bir kanun vardı. Çok şükür on yıldan sonra binlerce kadın cinayeti işlendi. Ondan sonra akılları başlarına geldi. Kanunda ne diyordu biliyor musunuz? Kadının beyanı esastır. Bütün anlaşmazlıklarda, kocasıyla yaptığı bütün anlaşmazlıklarda, bütün kavgalarda kadının beyanı esastır. Erkek ne derse desin yalancıdır. Sahtekardır. Sizin yapacağınız kanuna var ya. Gittiler Avrupa'dan aldılar. Bizim kafamız çalışmıyor mu? Biz kanun yapamaz mıyız yani? Avrupa'dan kanun alacağınıza kadar şuradan birkaç tane kanun alsaydınız bu kadar kadın ölmezdi. Bir yılda üç yüz tane kadın öldü sizin getirdiğiniz kanunlar yüzünden. üç yüz tane kadın öldü bu ülkede. Kanunlardan önce otuz kadın, yirmi kadın ölüyordu. Bir getirdiler İstanbul Sözleşmesi'ni elli, yetmiş, doksan, yüz elli, yüz kırk, üç yüz. Geçen sene üç yüz kadın öldürüldü bu ülkede. İstanbul Sözleşmesi. Bir de kocaman yazmışlar. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Vallahi yalancısınız, sahtekarsınız ya. Tam aksine yazmanız lazım. İstanbul Sözleşmesi öldürür. Turşu yaşatır. İstanbul Sözleşmesi öldürür. Turşu yiyin. Bunu yazmanız lazımdı. üç yüz kadını öldürdünüz. Bu kadınların tamamının vebalinin bir misli bu kanunları burada icra edenlerdedir. Allah bu insanlara hidayet versin. Çok geç oldu elhamdülillah. Toparladılar, attık dedim. Biz onlardan çekildik dediler. Çok şükür. Ama on senede öldürülen bir sürü kadınımız var. Şimdi Çocuğu linç ettiler. Kafası yarıldı, yüzü kanadı, dudağı patladı, burnu kırıldı. Götürdüler halifeye. Linçten sonra bir de İslami bir hüküm var. Bir erkek bir kadına zorla sahip olmak isterse yüz sopa vardır. Kadına gitti. Kadıya gittiler. Yani halifeye. Halifemiz Ömer'e. Ömer bir baktı. Her gün beş vakitte arkasında cemaat olan genç, sevdiği genç. Dedi ki ya Rabbi, ben bu gence karşı kalbim çok sıcak. Onu çok seviyorum. İnşallah benim zannım bunu yapmadığına dair bir zannım var. Hüsnü zannım var bu gence. Beni haklı çıkart Allah'ım. Halifemiz Ömer'in basireti çok kuvvetlidir. Sahabe içinde en basiretli adam Halifemiz Ömer'dir. Allah ondan razı olsun. Kur'an'da gelmemiş olan on beş hükümde İslam alimleri diyor ki on beş hükümde Halife Ömer basiretini söyledi. Şu konuda ayet gelmesini bekliyorum. İnşallah bu konuda Allah Teala bize yardım edecektir. on beş konuda bakın halifemiz görüş beyan ediyor. Bu konuda ayet gelmesini ümit ediyorum. on beş, bir tanesi meşhur olan zaten. İçkinin yasak edilmesi meselesi. Böyle on beş meselede Allah Teala ayet gönderiyor. Halifemiz Ömer'in istediği gibi oluyor olay. Bu kadar basiretli bir zat. Gence diyor ki yaptın mı? Bu kadınla zina ettin mi? Bu kadına zorla sahip oldun mu? Genç diyor ki Allah'tan korkarım. Durum böyle böyle böyle. Bana tuzak kurmuşlar bir koca karıyla beraber. Şimdi benim bu koca karıyı ortaya çıkartmam lazım. Ben senin gözünün önüne bu ihtiyar kadınları getirsem. Sen tanır mısın? Tanırım. Çünkü konuştuk, birkaç dakika tekellüm ettik kadınla. Bana derdini anlattı. O sokaktaki bütün kadınları topladı sokağın ortasına. Genç dedi ki bu beni tuzağa düşüren kadın bu. Dışarıdan kapıyı üstüme kilitledi. İçeride de bana gönlü sevdalı olan kadın tuzak kurdu dedi. Halife Ömer ağzından itiraf aldı. İtiraf alınca öbür kadın da mahcup oldu. Öbür kadın da olayı itiraf etti. Ve genç temize çıktı. Halifemiz dedi ki ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın bir hadis-i şerifine daha şahit oldum. Benim ümmetimden de kardeşim Yusuf gibi izzetine ve namusuna sahip çıkan gençler çıkacaktır. Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Geleceğe dair birçok hadis-i şerifinden bir tanesidir. Böyle gençler var. Sayı çok az. Sayı çok azınlık. Ama kesinlikle namusuna sahip çıkan gençler var. Öldürülme tehlikesi olmasına rağmen, yani linç tehlikesi, linç riski olmasına rağmen namusuna sahip çıkan gençler var. Müslüman inancından taviz vermez. Durum ne kadar zorlu ve zorunlu olursa olsun. O Allah'ın kendisi hakkındaki nazarına bakar. İnsanların nazarına itibar etmez. Şu benim hakkımda böyle diyecekmiş.
Bu benim hakkımda şöyle diyecekmiş falan bakmaz o. O sadece Allah'ın nazarına bakar. İmam arkadaşım anlattı. Hocam kış vakti Antalya'ya tatile gittim. Çıplaklık daha az olur diye kış vakti gidiyorum genelde. Gittim diyor. Sahile çıktım diyor. Sahilde diyor benle beraber dört kişi. Nasılsa dedim burada beni kimse tanımaz. Tak çıkarttım diyor eşofmanı, şortumu çektim. Şortum da diyor senden gizleyemem. Dizlerimin biraz üstünde. Beş altı parmak dizimin üstünde diyor şortum. İçimden dedim ki nasılsa beni burada kimse tanımaz. Denizin karşısında biraz havacıva yapayım. Biraz dinleneyim. Şezlonga uzanmış. Karşı taraftan bir tanesi bir salla, bir motorla karşı taraftan geliyor. Hocayı da tanıyor. Vay İsmail hocam! <laughs> Selamun aleyküm. Uzaktan, iki yüz metre uzaktan diyor adam bana selam verdi. Eyvah dedim, eşofmanı giysem şimdi olmaz, sahtekar derler bana. Cemaati gördüğü anda eşofmanı çekiyor falan derler. Bir kere şort da üstünde diyor hocam, ne yapacağımı şaşırdım diyor, ayağa kalktım diyor. Fakat kalkarken diyor şortu diyor alttan diyor çekiyorum. Şortu alttan çekiyorum ama bu sefer de üstten göbekten açılıyor diyor. Şortu çekiyorum göbekten açılıyor, üst taraftan çekiyorum alttan açılıyor diyor. Yapacağım. Karma karışık oldum hocam diyor. Bir mahcup oldum, hayatımda en çok utandığım andır diyor. Ve sonra o kardeşle oturduk yarım saat muhabbet yaptık. Kardeş de sağ olsun hiç bozuntuya vermedi. Yani yüzüme falan vurma yapmadı. Fakat o kardeş gittikten sonra ben düşünmeye başladım. Kuldan utandığın kadar Allah'tan utansan belki de evliya olursun. Belki de. Ama biz kullar maalesef kullardan utandığımız kadar Allah'tan utanmıyoruz. Çekinmiyoruz. O seni her an görüyor. Orada hiç kimse olmasa ne olur? O seni her an görüyor, her an işitiyor. İnnehu huves-semi'ul basir. Muhakkak ki o hem işitir hem de görür. Her şeyi işitir, her şeyi görür. Bizim işitmemiz duvardan ötesini duymaz. O duvarın ötesini duyamazsın. Ama Allah kainatta var olan her şeyi işitiyor bir anda. Böyle bir kudrete karşı biraz daha saygılı olman lazım gelmez mi? Kullandığın cümlelere biraz daha dikkat etmen lazım gelmez mi?